Önce Sağlık programından herkese sevgiler efendim. Bu pazarda yine birlikteyiz. Tabii ki çok değerli konuklarım yine var ve hemen ilk konuğumu size takdim etmek istiyorum. Kendisini tanıyorsunuz. Zaman buldukça ben ağırlamaya çalışıyorum. Yani ben zaman buldukça değil, konuğum zaman buldukça ağırlamaya çalışıyorum. Daha önce de size tanıtmıştım biliyorsunuz, dünyanın peşinde koştuğu gerçekten, çünkü öyle bir buluş yaptı ki Türkiye'de ve dünyada da ilk sayılabilecek bir saç ürünü, ama bu nanoteknolojik bir saç ürünüydü. Folixir'in yaratıcısı, kurucusu Profesör Doktor, değerli dermatolog Sayın Meral Şaşoğlu hocamız bugün yine stüdyomuzda, kendisinden bu konuda geliştirdiği formül konusunda, çalışmaları konusunda bilgi alacağız. Saç dökülmesi konusunu enine boyuna irdeleyeceğiz. Çünkü bize nasıl döküldüğünü de, yani bu işin mantığını da neticede anlatıyor, detaylı olarak bilgi veriyor. Ve diyorum ya, yani Fransa'sından tutun Amerika'sına, Amerika'sından tutun işte Japonya'sına, bütün ülkelerin peşinde koştuğu, bu formülü biz de alsak, bize de verseniz, bizle de paylaşsanız diye koştuğu bir bilim adamını, yani doktorluğun yanında bilim adamlığı da var. Bu çok önemli bir şey. Ağırlamaktan gerçekten gurur duyuyorum. Siz de saç sorunu yaşıyorsanız aman dikkatle dinleyin. Programımızın danışma numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam hakikaten kırmayıp geliyorsunuz, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi diyorum ya, izleyenlerime iltifat <laughs> her zaman.
Sağ olun. Zevkle. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Zevkle. Bir faydam olacaksa memnuniyetle zaman ayırırım tabii.
Ne demek hocam, zaten siz insanlığa bir faydanız fazlasıyla var. Artı bize de böyle bir mesai harcıyorsunuz.
Evet. Evet.
Çok teşekkürler.
Estağfurullah. Estağfurullah. Zevkle.
Hocam yani hakikaten sizi her programda kutluyorum. Bunu içten yapıyorum. Yani neticede çok gurur verici bir şey. Eskiden çünkü biz bakardık böyle bilim adamlarına, yurt dışında işte bir takım buluşlar, bir takım formülasyonlar geliştiren bilim adamı. Ay ne kadar güzel, bir gün bizim ülkemizde mi olacak mı? Yani şu üçüncü dünya ülkesi, gelişmekte olan Türkiye lafından inanır mısınız nefret ediyordum ki sizler sayesinde bu laflar artık tarihe karışıyor. Bizim de bilim adamlarımız, biz de burada varız kardeşim, bunun altına da aslanlar gibi imzamızı atıyoruz diyorlar.
Evet. Tabii. Tabii.
Şimdi hocam bu nanoteknoloji nasıl bir şeydir? Çünkü dünyada nanoteknoloji çok yeni.
Çok yeni. Evet.
Yani pek çok alanda kullanılıyor ama çok çok yeni. Yani nanoteknolojinin öncelikle mantığı nedir? Oradan saça gelelim.
Tamam. Şimdi nanoteknolojik olması bir kere kullanılan, topikal olarak kullanılan bir ürüne, yüzeyel olarak deriye sürerek kullanılan bir ürüne emilebilme kapasitesi veriyor.
Yüzeyel yani.
Şimdi normalde hep bizim bildiğimiz bugüne kadar dünyanın kabul ettiği derinin üzerine sürülen bir klasik ürün derinin bariyerlerini, tabakalarını tamamen geçemez. Çünkü deride çok ciddi engeller vardır. Üst tabakalara ulaşır ama alt derinin asıl işlevini gördüğü, derinin yapısını oluşturan derin tabakalara inemez. İşte
Şimdi pardon hocam, buraya gelene kadar özür diliyorum, sözünüzü böldüm ama bu normalde, çünkü siz bir dermatologsunuz, yani cilt sizin işiniz, cilt hastalıkları.
estağfurullah. Evet. Evet, evet.
Dolayısıyla bu ilaç olsun, kozmetik olsun, hepsinde mi bu mantık vardır?
Evet, neredeyse hepsinde bu mantık vardır.
Yüzeye sürülen şey.
Derinin derinliklerine ancak en fazla en iyi koşullarda %7'si ulaşabilir. Dolayısıyla bu da etki etmek için yeterli bir miktar değildir. İşte nanoteknoloji biz de bu 8-9 yıldan beri, hatta 10 yıla yakın bir süredir topikal bir deri saçtan emilebilecek bir formül üzerinde çalışıyorduk ve gerçekten dünyanın en güçlü formülünü hazırlamıştık. Etkisi de az az oluyordu ama bu bizim için yeterli bir netice değildi. Buna bir şey katmak lazımdı ve nanoteknoloji de dünyada o zaman bir saç ürününde hiç kullanılmamıştı. Tabii ki bu fikri geliştirdiğimizde neden olmasın sorusunu sorduğumuzda, yapabilir miyiz dediğimizde dünyada böyle bir sektör yoktu.
Hı hı.
2,5 sene öncesinden bahsediyorum. Saç ürünü yoktu böyle bir ürün. Ve biz bunun için çabaladık, ulaştık. Nanoteknolojiyi evvela içimize aldık. Nanoteknolojik bir ürünü geliştirme yolunda yola çıktık. Bu noktada TÜBİTAK'a başvurduk. TÜBİTAK bize desteğini sonuna kadar açtı. Sanayi Bakanlığı'na başvurduk. Sanayi Bakanlığı bize desteğini sonuna kadar açtı. Boğaziçi Üniversitesi'nde bir laboratuvar kurduk. Ve biz nanoteknolojik olarak bir ürün geliştirme yolunda mesafe aldık. Ve gördük ki hakikaten yaptığımız bu formül, nanoteknolojik formül klasik ürünlere göre çok yüksek. Neredeyse %1500'lere kadar varan bir güçlü etkinliğe sahip. Neden güçlü etkinliğe sahip? Çünkü biraz evvel söylediğim gibi klasik ürünlerde kullanılan etken maddelerin çapları hücrelerin arasından, derinin hücreleri arasından derinlere inebilecek kadar küçük değil. İnemiyor. Dolayısıyla da derinin üst tabakalarında takılıp kalıyor ve etki etmesi gereken yerlere maalesef ulaşamıyor.
Daha derinde değil mi etki etmesi gereken?
Çünkü saç kökü derinde. Bakın şurada gösterecek olursak derinin üst tabakaları burası, alt tabakaları burası.
Lütfen, lütfen hocam.
Derinin alt tabakalarına inmek zorunda bir etken madde.
Nüfuz edecek oraya.
Nüfus etmesi lazım. Halbuki molekül çapı geniş olduğu için bu etken maddelerin maalesef buralara inme şansı yok. O halde bunu buraya indirecek bir nanoteknolojik yöntem uygulamak lazım.
Yani etken maddeleri öyle minik minik bölelim ki emebilsin.
Ki emebilsin.
Yani bunlar yuvarlacık yuvarlacık minicik minicik maddelerden oluşuyorlar, etken maddeler.
Evet. Evet, bu noktada biz nanoteknolojik olarak Hücre zarıyla uyumlu etken madde, koruyucu maddelerin içerisine bu mikro da değil nano boyuttaki etken maddeleri sıkıştırdık.
Nano derken hocam onu da bir açıklayalım.
Nano demek 1 milimetrenin milyonda biri büyüklüğü demek. Yani bu inanılmaz elektron mikroskopuyla ölçülebilecek, görülebilecek bir boyut.
Ya ne demek ya? Evet.
Dolayısıyla da bu milimetrenin milyonda biri büyüklüğündeki ve saç kökü hücreleriyle uyumlu olarak hazırlanmış etken maddeler kolayca saç köküne ulaşabiliyor. Saç köküne ulaştığı gibi saç kökü hücreleri tarafından kendininmiş zannedilerek, kendinden bir parçaymış zannedilerek hücre içine alınıyor.
Yabancı da saymıyor onu yani.
Yabancı da saymıyor. Bu da şöyle bir avantaj getiriyor. Hücre içine giren aktif maddeler, etkili maddeler %100 yapması gereken görevi orada başarıyla yapıyor. Bu başarı nedir? Bu başarı şöyle, normalde saçlarımız saç köküne gelen testosteron hormonunun dönüştürdüğü dihidrotestosteron hormonunun etkisiyle saç kökü baskılanır ve saç kökü üretimini durdurur.
Yani burada suçlu esasında saç dökülmesinde genelde testosteron hormonu.
Böylece genler üzerinde testosteronun etkili olması, yani genetik yatkınlığı olmayan bir kişide testosteronun etkisi saç köküne olmaz.
Olmaz.
Ama genetik yatkınlığı varsa testosteron miktarının düzeyi de çok önemli değil. Genetik yatkınlığı önemli ve saç kökünü baskılar. Baskılaması demek şu demek, saç kökü hücreleri üretimini durdurur, istirahate çekilir. Böylece saçlar dökülürken yerine yenisi yapılamaz. Bunun sonucu gördüğümüz gibi saç kökü damardan uzaklaşır, küçülür ve artık hiçbir şey üretemeyecek hale gelir. Burada görüldüğü gibi minicik bir hale gelir saç kökü, üretimini yapamaz. Gördüğümüz gibi burada damardan da ayrıldığı için beslenemez ve saç kökü yeni üretimini yapamaz.
Yani böyle